Türkiye'de Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı öncülüğünde Türk Standartları Enstitüsü işyerlerinde yaşanan pandemi süreciyle birlikte alınması gereken önlemleri içeren bir çalışma yaptı. Belirlenen çalışmaları hayata geçiren şirketlere yapılan denetim ve incelemeler sonucunda Kovid on dokuz Güvenli Üretim Belgesi verildi. Bu şartlara en başından beri uyan ve Türk Standartları Enstitüsü uzmanları tarafından sanayi tesislerinde alınması gereken önlemlere yönelik gerçekleştirilen denetimleri geçen Kipaş Holding'e bağlı Kipaş Mensucat, Kovid on dokuz Güvenli Üretim Belgesi almaya hak kazandı. Holding işletmelerinde servis ve kapı girişlerinden başlayarak üretimin ilk aşamasından son aşamasına kadar sosyal mesafe, maske ve hijyen kurallarına uyulması için gerekli tüm tedbirleri aldı ve yemekhanelerde de sosyal mesafeye uyumlu oturma düzeni gibi birçok önlemi hayata geçirdi. Konuyla ilgili açıklama yapan Kipaş Holding Yönetim Kurulu Başkanı Hanefi Öksüz, pandemi süreciyle birlikte sosyal ve ekonomik olarak zor bir dönemden geçiyoruz. Fakat Kipaş Holding çalışanlarımızın sağlığı bizim için her şeyden kıymetli. Biz kendimizi bir aile olarak gördüğümüzden tüm çalışanlarımızla tüm bu süreç boyunca iletişim içindeyiz. En küçük belirti durumunda derhal çalışanlarımızla ilgileniyor ve sağlıkları için ne gerekiyorsa eksiksiz yerine getirmeye çalışıyoruz. Bu titiz çalışmalarımız sonucu Kipaş Tekstil işletmelerimizde T S E denetimi sonrası Kovid on dokuz Güvenli Üretim Belgesi aldık. Alınan bu sertifika Kipaş Holding bünyesinde çalışanlarımızın iş yerlerine güvenmesini sağlayıp verimlilik artışlarına katkıda bulunacağı gibi tüm üreticileri insan sağlığına uygun üretimi teşvik edecek ve tüketicilerin hijyen konularında kafalarındaki soru işaretlerini giderecek. Bu belge Kipaş Holding'in çalışanlarına gösterdiği değerin bir anlamda belgelenmesi anlamına geliyor ifadelerini kullandı.